Mi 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 mi. Hepçi. Oha, uyandım.
Kapılarımız geri.
Hı?
Kapılarımız geri.
Hı? Kapılarımız nerede? Ee, nerede kapılarımız? Ahmet nerede kapılarımız?
Kırmızı.
Ve bu envanterimin içindekiler de neler? Dürbün. Ejderha nefesi. Rüzgar sıkısı.
Sen verdin evine.
Oo, rüzgar sıkısı kapıyı açıyor. Açıl lan. Nedir burada da var? Şimdi içeri ışınlanıyor.
<laughs>
Oha. Ee, e, bunlar benim envanterimde varsa e, şu anda ben neyim o zaman? Bir bakalım arkadaş.
Bekir.
Lan hacker olmuşum. <gasps> Arkadaşlar hacker ol- Abi harbi ben yapmadım. Lan hacker olmuşum ya. Arkadaşlar bir saniye bekler misiniz? Geri geldim arkadaşlar. E, peki bunun bir açıklaması olmayacak yani. Yani kitap gördüm.
Kitap.
Kitap buldum. Ha, Hacker hacker odanı bul diyor. Hacker odamı mı bulayım?
Burası gir. Buraya gir.
E, bunu nasıl yapacağım?
Ben, ben bir kere
Yani dışarıda bile olmadığını uçabiliyor muyuz biz? Bir dışarı çıkayım. Ya vallahi sinir etti ha.
bir şey gördüm, bir şey gördüm, bir şey gördüm.
Allah uçuyoruz.
Bir şey gördüm, bir şey gördüm.
Ne gördün? Arkadaşlar bence burada bir yerlerde ya.
Ya ben gördüm, gördüm.
Dur.
Ben gördüm.
Burada bir ben orası değil. Gidiyoruz.
Hacker odamı buldum.
Arkadaşlar şu anda bir hacker odamız varmış.
Hacker odamı.
Tamam. E burada da yok. E bu hiçbir yerde yok. La la la.
Hacker odamı.
Arkadaşlar bu herhangi birisi ise bu bizimle uğraşıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şu anda bizimle uğraşıyor. Şu parkuru kim yaptı? Yani şu anda herkes bizimle uğraşıyor. Lan hacker odama bak.
Hazır bile ağzını kapatıyor.
Oho, çok güzel lan burası. E bunların içinde ne var? Bu lazer çubuğu, rüzgar çubuğu, büyülü kitap, ender öncesi, aa yatakta nedir yıldızı, deneme anahtarı, uğursuz sürüven anahtarı, sessiz zırh süsü ve bu ne? End kristali, ve, e, ölümsüzlük, ölümsüzlük te, to, totemi, totemi, aynen totemi.
Evet. Önsüz tutemi.
Arkadaşlar onun dilini görüyor musunuz? Yani hem gözleri hem dili mavi. Neyse arkadaşlar bakın. Şunlar biliyor musunuz?
Musun?
Şunlar var ya. Şunların ismi. Bir dakika öğrenim gelin ben. Evet arkadaşlar ismini öğrendim geldim. İsmi ağır çekirdek. Evet. Bir çekirdeği gibi bir şey.
Evet.
Evet arkadaşlar ben bir hacker olarak etrafı gözlemleyeyim ya. Neler oluyor neler olmuyor gözlemleyeyim biraz değil mi? Şu yukarılara gidelim biraz, uçalım bakalım ne yapıyorlar. Şu adam ne yapıyor, tamam bu. Aha bulduk. Bak ben size ne dedim? O lan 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 tuzak o, bak tuzak o.
Yani tuzak kalmışlar bize.
E şu anda benim ne kalbim var ne canım var. Ne de açlığım var. Şu anda ben bir çünkü hacker'ım.
Ah. Lazerı değil. Lazer değil.
Bakın şurada parkur var şu an bakın. Bu parkur iki saniyemi bile almaz. Bakın şu anda yapacağım bu parkuru. Şunu kırayım. Oo bu nereden geldi? Aa envanterime gelmiş.
Hep ben size. Yapıyorum.
Hop hemen eski yerime geri gelebiliyorum. Bakın burada magmalar falan. Ve böyle bitir. Yani güzel şeyler yapıyorlar. Köyümüz biraz daha büyüyor. Bunu yapan Allah. Yani şu hacker odasını görünce biraz şaşırdım arkadaşlar bakın. Çok değişik değil mi ya?
Aa, köyümüzü geliştirelim mi?
Kim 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 buraya hacker odası yapar bir söyler misin? Arkadaşlar gizli yerimiz bakın orada gözüküyor.
Hı?
Odamızda biraz takılalım değil mi? Bir şeyler yapalım.
Şey, şey, şeyimizi geliştirelim. Şeyimizi gösterelim.
Bakın arkadaşlar özellikle o ağlayan obsidyen.
Arkadaşlar, arkadaşlar şeyimizi geliştirelim mi?
Güneş enerjileri bile var. Bakın lav. Su ve lav. Şunları biliyorsunuz zaten.
Güçler bırakıyorum.
Bakın arkadaşlar çok iyi bir yer yapmışlar ha. Bakın şaka maka. Ben bir hacker'ım, sizi öldürmeye geleceğim.
Lan iki yüz dokuz bu gördüm.
Evet arkadaşlar bakın akşam oldu.
Kitap gördüm, kitap, kitap gördüm.
Hmm. Oo kitap. Senin sıran geldi. Benim sıram geldi mi? Ne sırası lan? Anladım. Akşam oldu. Yani benim sıram. Ben anladım, anladım. Bittiniz lan. Dağılın lan oradan. Şşş. Sen kime yan bakıyorsun lan? Neredesin sen?
Aa.
Sen kime yan bakıyorsun?
Hayır, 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 hayır.
Oğlum utanmadan kaçıyor mu lan? Gel lan.
Lazer fırlatıyorum.
Lan o da bir şey mi lan? Rüzgar saldırısı. Hadi hadi öldüremiyor muyuz ya seni? Bakın öldürdüm diyeceğim, öldürmedim.
Ölmüyor lan bu.
Rüzgar saldırısı.
Bana niye ki?
Lan sen akıllısın lan, sana bulaşmayacağım. İşte creeperlardan nefret ederim. En sevmediğim hayvanlar işte bunlar. Yaratık nasıl yaratık? Kardan yaratık diye bir şey olmaz ki ya. Üzerine üzerinde balık çıkıyor.
Ne? Varda.
Rüzgar saldırısı. Creeper al sana.
Nasıl ya?
Creeper sana bay bay, Allah'ın yanına.
Kimse öldürmüyor. Kimse öldüremiyor.
Şimdi hacker olarak kendi... Oha, hacker'da her şey açık lan.
Aha.
Oha. Bittiniz oğlum siz. Gelin lan.
Kız. Biz kime bakıyoruz lan?
Zombi desem acımam geçer.
Bak bize yan bak. Bize yan bak. Bak, bu bize bakmadı. Bu bize bakmadı.
Yürü. Benim evime kimse karışamaz bebek. Sen nereye gitsin? Kimse benden kaçamaz arkadaşlar. Bugün benim sıram. Selamünaleyküm. Oğlum niye kaçıyorsun lan?
Bana sürüyor ki. Bana sürüyor ki. Şimdi işim.
Hadi bay bay.
Belki de sürüyor ki işim bitti.
Evet, gördün mü?
Kapılarım geldi niye? Niye kapı? Ya benim işim bitti.
Hayır gelmedi. Kablerim mi geldi?
Aa.
Oha, zırh giymiş.
Aa.
İskelet zırh sana şimdi zor geliyor sen. En iyisi Hemen
Aa. Geri doğdu. Geri doğdu. Kalplerin geri geldi. Kalplerin geri gelmedi.
Evet arkadaşlar.
Kalplerin geri gitti.
Evet, bugünlük bu kadar ya, yorulduk. Biraz yatalım.
Aa, evet.
Envanterimizi biraz boşaltalım. Al şu kitabı. Şunu da al. Şunu da al. Şunu da al. Yok şu kalsın. Şunu al. Şunu al. Şunu da al. Tamam tamam, çok iyi. Tamam, ben yatayım biraz, uykum geldi ya. Mi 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 mi. Mi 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 mi. Uyandım arkadaşlar, tamam, çok iyi. Ben hacker bombastike. Hacker hacker bombastike.
Ekin, ekin, ekin.
Arkadaşlar hacker alanıma gidin ya. Ben bir hacker'ım ya. Benim kadar iyi bir hacker var mı burada? Söyleyin bana. Aynı aynı. Benden daha güzel bir hacker var mı? Daha güçlü bir hacker var mı?
Yok.
Varsa söyle.
Yok.
Öldüreyim onu.
Yok.
Adamı alacağım böyle. Adam.
Bu bloklar ağrıyor. Bu, bu bloklar ağrıyor.
Ağlıyor mu?
Aha. Patates istiyor, patates. Bak bu bloklar.
Hadi biz şimdi bakın arkadaşlar.
Bak gördün mü, bloklar ağrıyor.
Bu diğer tarafa ışınlayayım. Şu diğer tarafa tekrar ışınlanayım. Şu kapıdan geçeceğim. Sonra şu kapıdan geçeceğim. Ya ben böyle arkadaşlar, ay ağzını seveyim. Hmm, hmm. Şuraya yatak atmayı unutmuş ya şu adam. Evim var zaten. Burası da bilgisayarımız. Evet arkadaşlar.
Aha.
Bence bugün hacker olduk. Bence güzeldi. Hacker olmak da çok güzel bir şeymiş. Yani bir sonraki videomuzu merak ediyorsanız bize abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve yorumlara hemen hacker yazın. Hadi görüşürüz ve bay bay.